on bir Ocak bin dokuz yüz altmış dört tarihinde sigaranın kansere yol açtığı resmen ilan edildi ve bir gün içerisinde sekiz milyar dolarlık tütün endüstrisi tehlike altına girdi. Çoğu tütün şirketi kendi batışlarına şahitlik ederken sadece yüzde birlik bir pazar payına sahip bir firma yükselişe geçmeye devam ediyordu. Bu şirket o kadar çok büyüdü ki dünyanın en büyük dördüncü sigara firması haline geldi. bin dokuz yüz yetmişten sonra sigara reklamları tamamen televizyonlardan yasaklandığında bile bu marka daha da popüler olmaya devam ediyordu. Ve ardından dünyanın en büyük sigara markası olmayı başardı. Bahsettiğim markanın ismi Malboro. Ve Malboro bugün o kadar büyük ki sonraki on rakibinin toplamından daha fazla kullanıcıya sahip. Asıl soru şu: Malboro neyi doğru yaptı? Tüm yasakların sebebi bir doktorun hazırlamış olduğu kanser raporuydu. Bu kanser raporu diğer firmaları batırırken nasıl Marlboro'yu elli sekiz milyar dolarlık bir şirket haline getirdi? Bu sorunun cevabı en ikonik pazarlama stratejilerinden birinin altında yatıyor. İnsanların o zamana kadar hiç de tanıdık olmadığı bir strateji. Lifestyle marketing. Şimdi bu stratejiyi çok basit bir örnekle anlamaya çalışalım. Eğer ayakkabılara biraz olsun ilginiz varsa Nike'ın Air Jordan serisini duymuşsunuzdur. Nike, Michael Jordan'ı sözleşmeye bağladığında Air Jordan ayakkabılarına olan ilgi o kadar çılgınca bir hale geldi ki Michael Jordan'ın emekliliğinden on sekiz yıl geçmiş olmasına rağmen her sene telif haklarından yüz milyon dolar para kazanıyor. İşte buna lifestyle marketing diyoruz. Tüketiciler ürünle ilişkilendirilen ikonların hayatlarına daha fazla önem veriyor. Ve Malboro sigaralarının pazarlamacıları ürünlerine tam olarak bunu yaptılar. A B D'nin bin dokuz yüz altmış dört yılında yayınladığı rapor sonucunda markalar kendi itibarlarını korumak için ellerinden gelen her şeyi yapmaya başladılar. Bazı markalar sigarayı meşrulaştırmaya çalışırken bazıları da çalışmayı tamamen reddetti. O zamanlar Malboro firması sadece kadınlara özel sigara üreten çok küçük bir firmaydı. Ancak bu haber duyulur duyulmaz Marlboro'nun ana şirketi olan Philip Morris pazarlama yöntemlerini değiştirmeye karar verdiler ve yirminci yüzyılın iç propagandasının bir örneği haline geldiler. Yani Malboro pazarlamacılarının yaptığı şey şuydu: sigarayı meşrulaştırmak ve anlaşılması zor istatistikler kullanmak yerine Malboro adamı verdikleri bir kampanya başlattılar. Burada bir erkeğin sahip olmak isteyeceği her özelliğe sahip olan bir karakter tanıttılar. Ve bu karaktere de Malboro Adamı adını verdiler. Malboro Adamı mükemmel bir şekilde inşa edilmiş bir vücuda sahip olan bir kovboydu. Ve reklamlar onu erkekliğin en üst seviyesi olarak sergiliyordu. Sert, sevecen ve şık bir adamdı. Genel olarak erkekliğin ve özgürlüğün simgesi olarak duruyordu. Tıpkı bizim Air Jordan ayakkabılarına kanmamız gibi bin dokuz yüz altmışların erkekleri de Malboro Adamı'na o kadar hayrandı ki herkes Malboro almaya başladı. Ve bu sayede yüzde birden az bir pazar payına sahip olan Malboro dünyanın en büyük dördüncü sigara firması haline gelmeyi başardı. Hatırlarsanız böyle bir çalışmayı Türkiye'de de Kurtlar Vadisi dizisinde yapmışlardı. Eminim hepiniz Polat Alemdar'ın içmiş olduğu sigaranın markasının ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söyleyeyim, Parliament. Aynı şekilde Parliament markası da Marlboro'nun yapmış olduğu çalışmanın Türkiye versiyonunu uyarladı aslında.
Burada Malboro adamı yerine parlamentin kullanmış olduğu karakter Polat Alemdar'dı. Marlboro'da olduğu gibi Polat Alemdar da bir erkeğin sahip olmak isteyeceği her şeye sahip bir karakteri oynuyordu. Bu yüzden de dizinin yayınlanmaya başladığı tarih itibariyle parlament satışları resmen patlama yaptı. Açıkçası bu pazarlama çalışmalarındaki en eğlenceli gerçek şu ki tüm reklamlarda sigara belki de on saniyeden kısa bir süre gösteriliyordu. Bu yüzden sigara reklamları televizyondan kalıcı olarak yasaklandığında bile Malboro rahat bir şekilde reklam vermeye devam edebildi. Çünkü zaten onların asıl odak noktası sigara değil, Malboro adamının kendisiydi ve duygularını çok kolay bir şekilde ilerletebilmelerinin yolu da buydu. Hatta basılı yayınlar ve dergiler aracılığıyla bile. İşte bu yüzden bin dokuz yüz yetmiş yılından sonra bile Malboro büyümeye devam etti. Şimdi burada bir iş dünyası dersinden daha fazlası çok çok önemli bir hayat dersi var. Hepimizin bu ikonik vaka çalışmasından bir ders çıkarması gerekiyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Marlboro'nun yapmış olduğu gibi şu anda günümüzde de sürekli olarak lifestyle marketinge maruz kalıyoruz. Reklam olarak karşımıza çıkanlardan değil, popüler kültür olarak karşımıza çıkanlardan bahsediyorum. James Bond, Peaky Blinders gibi içerikler sigarayla karizmatik erkek figürünü birleştiriyor.
Bond. James Bond.
Aslında bu firmaların bizlere yapmış olduğu taktikler çok basit. Kendinizin daha üst bir versiyonu gibi hissetmenizi sağlayacak durumların içine sokuyorlar. Asıl gerçek şu ki öz farkındalığımız yetersiz olduğu için bu firmalar bizim üzerimizden tonla para kazanıyor. O yüzden gözünüzü açık tutun ve bu tuzaklara asla düşmeyin. Ve son olarak en önemlisi, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak tek şey güvensizlikleriniz ve kusurlarınızı kabul etmenizdir. Bu söylediklerimi umarım iyice düşünürsünüz ve daha fazla kişiye ulaşması için bu videoyu paylaşırsınız. Eğer değerli bir şey öğrendiyseniz kanalımızı desteklemek için beğen butonuna basın. Daha fazla bu tarz pazarlama vakalarını incelemem için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.